Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 5 Ocak Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Ben birinci koşuna itibaren birinci dörtlü ganyan, 7 plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçmeden önce bana desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim sevgili dostlar. Videomun hemen altında bir beğen butonuna basmanız önemli, rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu 18'de start alacak. Şartlı 4-1 mücadeleyle start veriliyor. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 5 İngiliz safkanımızın. Evet, tekrar sentetik piste geri dönen son koşusunda çimde kısa vade 7'de 1400'de çimde maalesef bir dördüncülük elde etti. Sonra 59 günlük aradan sonra tekrar sentetiğe geri dönen Bella Amor sevgili dostlar. Ayhan Kurşun'la 3'te 2 yaptılar. Devamlı zaten Ayhan Kurşun biniyor sevgili dostlar. Dördüncü kez de start alacaklar. Bella Amor yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama sevgili dostlar ben burada bir tane Bella Amor buradaki safkanlarla ilk defa koşacak. 5 nolu safkanımız da aynı şekilde ilk defa beraber koşacaklar. Ben Gold Bazar'dan biraz etkili performans bekleyeceğim. Yaptığı iki koşusunda da videonu tekrar izledim. 2-3 boyda geç çıktı sevgili dostlar. 1300'e ikincilik son koşusunda da yani yine bir geç çıkış yaparak bir üçüncülük elde etti. Ben Gold Bazar'dan bu sefer yani mesafe 1500, son yaptığı koşusu da 1500'dü. Üçüncülük elde etti ama ben etkili bir performans gelecektir diyorum sevgili dostlar. Sürpriz arayacak arkadaşlar için benim ilk tercihim 5 nolu Gold Bazar olacak sevgili dostlar. Birinci dörtlük ayağını oynayacak arkadaşlar mutlaka değerlendirsin. Ben sürpriz ikili olarak da 2 ve 4'ü arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Ben böyle bir ikili deneyeceğim. Dörtlü ganyanımıza geçtiğimiz zaman 5-4-2 olarak da bırakabiliriz. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı handikap 14 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafede kısa mesafedeki mücadelesini izleyeceğiz. 6 İngiliz safkanımız yer alacak.
Evet, burada sevgili dostlar Gökdoğan son yaptığı koşusunda 1300'e harika bir koşu çıkarttı Mehmet Kaya'yla. Virajı herhalde 3. 4. lükteydi. Dıştan attığı güçlü ataklarla gelip liderliği aldı ve de yakalanmadı. Fotoya kadar emin adımlarla gerçekten artan bir tempoyla koşuyu kazanmasını bildi. 4 nolu Gökdoğan, ben yine bu koşuda galip olacağını düşünüyorum. 4 nolu safkanımız benim banko adayım olacak 7 plasede. Arkasına 2 nolu Suskun Prens Gökhan Kocakay'la ve de 5 nolu safkanımızı Ercan Çankaya'yla dikkat derim. Onu da ilk defa İstanbul'a geliyor. Bursa ve Diyarbakır pistinde, Adana pistinden tanıdığımız bir safkanımız Ercan Çankaya'yla. O da ayağına seri bir safkan çıkıp liderliği isteyebilir. Yani bir sürpriz şansına da sahip olan bir safkanımız, arkasına da 5'i de bağlayabiliriz. 4 bankomuz arkası, 4 nolu safkanımız bankomuz, arkasına 5 ve 2 ile bağlayıp 1 ikili deneyebiliriz. 7 plasenin ve 1. üçlü ganyanımızın ayağında. Evet, 3. koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 10 safkanımız yer alacak. 5 ile 10 nolu Demdem ekür olarak start alıyor. Evet, gruba bakılan büyük ihtimalle 2 nolu Oğlum Çelik, Saadettin Boyraz'la ve de 8 nolu Naklov Vedat Abiş'le liderlik yapacaktır. Bunun ikisinin kapışması hangisi kafaya alacak? Yarın bunu hep birlikte göreceğiz. Biri birinci, biri ikinci olarak viraja kadar böyle süreceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Ama 7 nolu Regan Moore Ayhan Kurşun'la etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Benim birinciliğin güçlü adayları. İkinci atım 1 nolu Happy Time. Üçüncü atım 5 nolu safkanın Müslüm Çelik'le ekürler. Sonra Naklov'u da mutlaka değerlendireceğiz. 8 ve de 6 nolu safkanımızda Gökhan Kocakay'la bir çarpı atmak doğru olacaktır. Sıralamam Altılı Ganyan'ın birinci ayında sürpriz şansına sahip olan safkanlar da var sevgili dostlar. Dikkat diyeceğim. 7, 1, 5, 8 ve 6 nolu safkanlar önceliğimdir. Altılı Ganyan'ımızın ilk ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın ve altılı ganyanımızın da ikinci ayağı bir maiden koşu, 4 yaşlı Arapların 1300 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 5 nolu Can Tekin ve de 10 nolu Dudak Büken ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada 1 nolu Napolyon Mürsel Kayış'ta ben artık uygun bir grupta start alacağını düşündüğüm 1 nolu Napolyon benim ilk şanslı safkanım olacak. Büyük ihtimalle 10 nolu Dudak Büken Mehmet Kaya ile ilk defa start alacak. Çıkıp liderliği alabilir. 4 nolu safkanımız ona keza. Yani burada çoğu safkan da liderlik isteyecektir. Ama 1 nolu Napolyon'dan ben etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. 7 nolu Özkan Özcan Yıldırım'la ikinci şansı sahip olan safkanımız ve de 3 nolu Büyük Sarrafa'da Müslüm Çelik'le dikkat diyeceğim. Sıralamam 1, 7 ve 3 nolu safkanlar olacak. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, 5. koşumuz şartlı 3. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 9 safkanımız mücadele verecek. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet, ben burada yani 5 safkan kuponumda şans vereceğim. Onlar da kimler sevgili dostlar? Bir nolu Hürüçan Mertcan Akın'la ilk tercihim olacak. Etkili bir performans sergilemesini bekliyorum. Sonra 7 nolu safkanın Bay Patron Daniel Kaya'yla sonlarda adını sıkça duyacağız sevgili dostlar. 7 nolu safkanımız ikinci şans safkanım. Sonra 5 nolu Can Seklavi. Sonradan 9 nolu Selim abi ve de 2 nolu Yarissa diyeceğim ben Ercan Çankaya'yla. Yani bu uzun mesafede söz sahibi olacak safkanlar sonlarda gerçekten çok çok etkili gelecek safkanlar tercihim oldu. Sprinte sahip olan safkanlar 1, 7, 5, 9 ve 2 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Evet, 6. koşu kısa vade 6 Mehmet Akar koşusu olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 8 İngiliz safkanımız yer alacak. Evet, Kingsman bakıldığı zaman yani ben ön planda tuttum. Yani bu mesafede çok çok iyi koşuyor. 54 günlük aradan sonra tekrar sentetik piste geri dönen Kingsman'den ben etkili bir performans gelmesini bekliyorum. Bunun ciddi rakibinde ben 2 nolu Doğa Kanunu diyeceğim sevgili dostlar. Yani bu iki safkanı ben ayıramadım. Bu iki safkanın arasında geçecek zevkli mücadele bence birinciliği belirleyecek. 4 ve 2 benim tercihim olacak 6. koşuda. Evet, 7. koşumuza geçtiğim zaman bir maiden koşu, 4 yaşlı Arapların 1300 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 10 Arap atımız mücadele verecek. Evet, burada banko adayım olacak. O da kim? Bir nolu Alev Kıran Gökhan Kocakaya ile ikinci kez buluştu. Yani bu grupta yani söz sahibidir. Maidene veda etmeye çok yakın gördüğüm safkanlardan biri Alev Kıran benim banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. Arkasına ikililenecek arkadaşlar 5 ve 9 nolu safkanları bırakarak bir ikiliyle deneyebilir. Ben deneyeceğim sevgili dostlar. Bir nolu Alev Kıran bankomdur.
Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı handikap 16 4 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 14 Arap atımız mücadele verecek. Burada da 4 safkanın kuponunda yer vereceğim. İlk şans safkanım 4 nolu Singapur. İkinci atım 8 nolu Ateşin Kızı. 13 nolu safkanımız Kızıl Vazo ve de 12 nolu safkanımız Akça Koca Bey diyerek burada da 4 safkan yeterli olacak. 4, 8, 13 ve 12 nolu safkanlar. Evet, Bursa'dan herkese bol şans.